Bab başlığı şöyle. Kavlin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözü. Ed-dinu en-nasihatu. Din nasihatın ta kendisidir. İmam Buhari imanı, Kitabul İmanı bu hadisle bitirecek. Din nasihattır. İman nasihattır. Dinin kendisi nasihattır. Kime? Allah'a. Ve li Rasulihi, elçisine. Ve li e'immetil muslimin, Müslümanların imamlarına. Ve âmmetihim, ve hepsine. Bunların hepsini içine alan bir nasihat. Nasihat ne? Nasihat var olan bütün gayreti, çabayı hayır yolunda sarf etmek. Bu ister bir komşu için, ister bir arkadaş için, ister Allah'ın elçisi için, ister Cenab-ı Hakk'ın bizatihi kendisine. Nasihatı dolayısıyla birine öğüt vermek. Biz Allah'a öğüt veriyoruz, Cenab-ı Hakk'a salık veriyoruz, yol gösteriyoruz. Öyle bir şey değil. Kelime manası itibariyle bir insanın bütün bir gayretini karşı tarafın hoşnutluğu, güzelliği, hayrı için sarf etmesi. Ve kavlihi Teala, ve ayette geçen ifade اِذَا نَصَحُوا لِلّٰهِ وَرَسُولِهِ, Allah için nasihatta bulunurlarsa, elçisi için nasihatta bulunurlarsa ayeti. Bu bab başlığının altında iki tane hadis vermiş İmam Buhari. Birisi 58. hadis, 57. hadis. Haddetena Museddedun, bize Müsedded anlattı. Haddetena Yahya, bize Yahya anlattı. An İsmail'e, o da İsmail'den. Kale dedi ki, Haddeteni Kays ibn Ebi Hazim'in, bana Kays bin Ebi Hazim anlattı. An Cerir ibn Abdillahi, o da Cerir bin Abdullah'tan. Kale dedi ki, Bâyâtu Rasûlallâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Cerir bin Abdullah Hazreti Peygamber'e biatta bulunmuş sahabilerden birisi. Hazreti Peygamber'e ne üzere biatta bulundu onu anlatıyor. Biatta bulunmak ne demek? Karşılıklı alacak verecekleri belirleyip bunlar üzerine antlaşmak, bunları yerine getireceğine dair sözleşmek. Her iki tarafın ödev ve sorumlulukları var. Ben şunları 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 istiyorum senden, karşılığında şunları şunları vaat ediyorum. Öteki tarafta senin istediğin şunları şunları ben yapacağım, karşılığında vaat ettiğin şeyi bekliyorum, istiyorum şeklinde kökeninde ticaret olan, beyat olan, alışveriş olan bir kelime bu. Akabe'de Hazreti Peygamber'e böyle sordular. Bizden ne istediysen, Allah için ne istiyorsan, kendin için ne istiyorsan hepsini sırala dediler. Hazreti Peygamber de sıraladı. Şunu isterim, bunu isterim, bunu isterim dedi. Sonra dediler ki biz bunları yaparız. Yaptığımızda bize bunlara karşılık ne vereceksin? İşte alışveriş böyle, beyhude değil.
Karşılıksız biz sana yaparız demediler. Yaparız, karşılığında bize ne vereceksin? O da Hazreti Peygamber dedi ki cenneti dedi. Onlar da dediler ki tamam, kabul ettik. La naqilu ve la nestakil. Ne buradan vazgeçeriz ne de senin vazgeçmene müsaade ederiz. Artık bu iş bitmiştir. Biz aldık ve vereceklerimizi de sana vermeyi taahhüt ettik dediler. La naqilu ve la nestakil. Çok beğendiler verilen karşılığı. Ama başkaları böyle yapmadı. Mesela sanıyorum Amir bin Sasa'ydı herhalde. Hazreti Peygamber'e biat etmek üzere yani konuşurken, anlaşmaya çalışırken sordu, dedi ki biz senin bu istediklerini yaparız. Seni koruruz. Fakat bu iş yürür. Biz hakim olursak mıntıkaya, efendime söyleyeyim Araplara, ondan sonra sen öldüğünde bu iş kime kalacak diye Hazreti bekliyordu ki Hazreti Peygamber desin ki size kalacak. Bana bu korumayı sağlarsanız, bu imkanı verirseniz, bu biata gelirseniz. Hazreti Peygamber dedi ki bu iş Allah'ın, innel arda lillahi yurithuha men yeşâ'u min ibadi. Yeryüzü Allah'ındır. Kullarından dilediğini onu miras bırakıyor. Ben ne bileyim yani ben buna böyle bir şeyin karşılığında böyle bir şeyi size vaat etmem deyince onlar da kabul etmediler, biat etmediler. Amaçları Hazreti Peygamber'den sonra Yarımada'da yönetimi ele geçirmek, Araplara üstün gelmekti. Hazreti Peygamber'i kullanarak Araplara üstün gelmekti. Hatta içlerinden diyen oldu ki şu çocukla veya şu adamla bütün Arabistan'a hakim olmak mümkün. Yani mesajı çok güçlü. Efendime söyleyeyim, buna destek ve iyi bir yatırım. Demek ki karşısında peygamberi bile adam ticaret yatırım aracı gibi görebiliyor. Dünyevi. Ama Medineliler öyle yapmadılar. Onlar uhrevi bir ticaret aracı olarak gördüler. Vaat ettiğiyle yetindiler. Hatta çok memnun kaldılar. Dolayısıyla Cenab-ı Hak da onların biatını sevdi, beğendi. İnnellezîne yubâyi'ûneke tahte'ş-şecereti innemâ yubâyi'ûnallâh diye mesela Hudeybiye'deki biata dair ayette Cenab-ı Hak beğenisini ifade ediyor. Cerir bin Abdullah diyor ki namaz Allah'ın elçisiyle biatlaştık. Neye? Namaz kılmaya, ala ikamatis salat. Namazı kılacağıma dair söz verdim. Ve itâ'iz zekati, zekatı vereceğime, ulaştıracağıma dair söz verdim. Ve nushi li kulli muslimin. Ve her Müslümana nasihat edeceğime dair, Allah için, elçisi için nasihat edeceğime dair söz verdim. Düşünün, biatta Hazreti Peygamber bu sözü alıyor. Daha biatta Müslümanlara Doğruyu göstereceğim, nasihatta bulunacağına dair söz alıyor. Kayıtsız kalmayacağım. İnsanlara iyiyi, doğruyu salık vermede, kötülüklerden sakındırmada kayıtsız kalmayacağım. Söz veriyorum. Biatta bu bir madde haline dönüşmüş. Yani emri bil maruf nehyan münker bir biat maddesi imiş vaktiyle. Cerir bin Abdullah böyle anlatıyor. Geldim son hadise, 58. hadis.